Murtaza. Geride çantası, evet, çantada. Tamam, sağda zaten tamam. Geride kilometresi çok yazacak da şey var. Onu doğru almıyor bütün görüntü. O geride yazan yeter. Bir 15-20 dakika sonra tekrar sapacaksınız.
Arkadaşlar buranın sopası nerede?
Mağdurlar. Yoldan geçerken geldi. Hayır değil. İncelenmiş gerçekten mağdur olduğunu karar vermiş. Nedeni orada bir. Mağdurlar çıkış yaparken çektiniz mi hiç?
Çok güzel bir iş yapılıyor burada.
Evet.
Çünkü yetimlerin yüzünü güldürmek çok önemli. Peygamber Efendimiz de bir yetimdi ve Peygamber Efendimiz'den dolayı yetimlere çok özen veriyoruz. Şu anda da burada yapılan yetimleri bayram öncesi müthiş derecede sevindirmek ve birbirlerine insanları kaynaştırmak. Yani müthiş bir olay var burada. Anlaşılan manevi bir anlamda çok büyük bir olay var yani. Burada yüzü gülen çoğu yetimi üzüntüye sokar yani. Böyle bir şeyi yapmak için güzelce düşünmek gerekiyor. Bu buradan yararlanan insanların Nasıl etkileneceğini, bunlara kendilerinin eli uzanabilecek mi onu düşünmeleri gerekiyor. Eğer kendilerinin elleri uzanamayacağı yerlere böyle yerler uzanıyorsa bunları hani kapatmak yerine destek vermek gerekiyor bence.
Yardım.
Şimdi buradan giyinip ona sevinecekler. Buradan aldığı kırtasiye yardımlarıyla gidecekler, okullarında ders yapacaklar. Bunlar kesildiği zaman bunun onlar için iyi bir şey olacağını sanmıyorum. Yani çok üzülürler. Böyle yerlere daha çok destek verilmesi gerektiğine inanıyorum.
Kimse Yok Derneği biliyorsun Afrika'ya, ülkemize, dünyanın bütün ülkelerine yardım eden bir kurum.
Hı.
Allah razı olsun. Verenler veriyor, dağıtanlar dağıtılıyor.
Önü kesilmemeli diyorsunuz yani.
Önü asla kesilmemeli ve büyük bir vebal vardır, bir günah vardır bence.
Evet.
Buna çok dikkat etmek lazım. Yani Allah'ın kargına gelebilir bu gibi meseleler. Kapatmaya çalışanların iyi düşünmesi lazım. Çok iyi düşünmesi lazım. Biz de çok üzülüyoruz. Biz gece gündüz koşturuyoruz.
Hı.
Onlar tutuyor, önümüzü kesmeye çalışıyorlar. Bu doğru bir şey değil bence.